Light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Kanka canım yok ya. Selamlar sevgiler, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size evet Sanhok Bootcamp'te bir şeyler yapmaya çalışacağız. Elimde tam hatırlamıyorum ne olduğunu ya. Büyük ihtimalle buz diyarı olabilir, maskara da olabilir. Çünkü değişiyor ya. Böyle yayındayken kimi tayfa buz diyarcı, kimi tayfa maskaracı. Değişik bir muhabbet. Üzüldüm bu. Bu adamlar için üzüldüm. Arkamdan kovalayacaklar. Bence bu bunun içine saklanmıştır ha. Yo. Türk mü acaba durum? Tamam, bu takım temizlendi arkadaşlar. Burada işler bitti ama içeride hala devam ediyor. Şu silahı alırsam benim için daha iyi olacak. Şuradan yakalayabilseydim orayı iyiydi. Ya kanka sen ne yapıyorsun orada bakayım sen? Ha, ne yapıyorsun sen orada? Biri geliyor şurada. İçeri girdi. Orada bakta kaldı. Takılmış orada. Ben hala merak ediyorum. Bende buz mu var, M dört mu var? Buz mu var, M dört mü var? Buz M dört mü var? Aha. Buz diyarı M dört mü var? Maskara M dört mü var? E kolay oldu. Kolsuzluğum tuttu orada. Elim yağlı galiba biraz. Kolumda mı? Ses kasmasam doğru hamle de. Ha, M dört var arkadaşlar. M dördü çekeceğim. Bakalım bizde ne varmış. Ne var lan? Aha. Vallahi ben maskara varmış. Ben gerçekten diyorum buz var sanıyordum. Yayında değiştiriyorum galiba arkadaşlar ya. Bazen işte M dört buz diyarına dön. Güzel kan efekti var. Hani beyaz beyaz çıkıyor ya. Gördüm onu.
Bazen de şey diyen var. Maskarayı özledik, sıkıldık buz diyarından diyen var. İkilemede kalıyorum arkadaşlar ben de. O yüzden bazen değiştiriyorum böyle ara ara ara. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Bugün çok elektriğim gitti geldi arkadaşlar cidden ya. Bu da güzel bak. Bu çok güzel, tamam mı? Solda vuruş da çok güzel ama kan efekti yok. Bu kötü bir şey ya. Hani şimdi buz diyarında ateş ettiğim zaman adam vurdukça beyaz beyaz şey çıkıyor, buz çıkıyor. O güzel oluyor. Ama maskarada o yok ya. Direkt aynı düz bütün silahlar gibi. Bence buz diyarı daha güzel arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine de tabii ki de zevkler ve renkler asla tartışılmaz. Bana güzel gelme sebebi dediğim gibi vuruş efektinin beyaz renkli olması. Bot. Bot karşım. Bile ihtiyacım yok. Ama seni vurmak güzel. Biraz boş bir oyun gibi arkadaşlar. Bootcamp e, çok sağlam mıydı bilmiyorum ama biz kolay çıktık. on kill, bunun ikisi bot desek sekiz kill. Hadi üçü bot diyelim, yedi kill ile çıktık diyelim. Bu botlar kalkmalı arkadaşlar. Kalkmıyor. Kalkacağını da düşünmüyorum çünkü sunucu farkı ve o kadar çok oyuncuyu bir, bir oyunda çok zor, yani çok fazla zor. Çözümü yok ama botları sevdiğinizi biliyorum. Onlarla görev yapıyor, görev yapanlar var, kill sayısını arttıranlar var, K D kasanlar var. Tabii ki de. Devam edelim şöyle. Önümde bir çatışma var, bu güzel haber. Kar doksan sekizde de var. Korktu o. İçeri girdi, oraya yattı. Bak şimdi. Neymarovic. Dur geleceğim sana. Burada bir yerde bir bot vurdun sen. Kaçma. Adam çok şanssızdı bence. Denk gele gele bana denk geldi. Büyük ihtimalle burada öldürmüş. Böyle tek tek adam vurmaktansa benim böyle biraz da bir versus dört atma yani isteğim var. dört kişi gelsin üstüme, iki takım arasında kalayım. Patara kütere savaşlar dönsün.
Biraz daha zorlu olsun. Bakalım. Fatih Ligi F P P atıyorum. Birinci şahıs sevmiyorsunuz çok fazla arkadaşlar. Ama seven bir tayfa da var. Diyor ki abi işte savaş bu diyorlar. Bize birinci şahıs videosu at diyen bir tayfa var. Bir taraf üçüncü şahıs at diyen var. Her iki tarafı da mutlu etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şu benzini alıp bu arabayla yargıda atmaya gidebiliriz. Düşman arayalım biraz. Bir ateş sesi duyduğum anda dalacağım hemen. Biraz agresif oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben genelde kill odaklı, güzel vuruş odaklı oynuyorum. Adam bulmak zor. Aha gördüm onu. Gördüm, bir iki üç dört kişi. Kanka canım yok ya. Ay. Bir şey değil mi? Fantazi yapıyoruz da öleceğiz şimdi ya, dur. En azından iki kişi kalsınlar. İki kişiyle daha kolay oynarım. Arkamda biri var. Drop'u almış. Duydum sesi. Onu benim almam lazım. O drop'u almam lazım çünkü bir yeleğim var ve çok çabuk yıpranıyorum ya. Ver onu bize kardeşim. Bir şeyin içinden sıkıyor. Böyle bot taklidi yapıyor. Neyin içinden acaba? Biri bir şeyin içinden sıkıyor ya. Lan nereye gitti o adam? Loot atarken mi?
Ya burada biri var ama. Aha gördüm. Bak bak çok sinsi. Bak bak bak. Loot'a nasıl geliyor bak. King Kong. Karşı adaya gideceğim. O killleri toplamam lazım arkadaşlar. Kill manyağıyım biraz canım. Kill toplamak istiyor. Yavaş yavaş. Böyle üçlü dörtlü takımlar gelse bir anda daha iyi böyle. Tek tek zevkli olmuyor. Bazen böyle kill toplayacağız derken çok öldüğümüz oluyor ama. iki üç kişi. iki üç kişiler ya. iki üç kişi istedim de böyle değil. Tamam. Bu farklı.
لا لا تفنش، لا.
Lan fenniş menniş.
لا يا ابن القحبة لا.
Kanka kusura bakma ya. Ne fenniş menniş. Haklısın da. Nerede acaba? Biraz oyun agresifleşti çünkü çok küçük bir alan. on sekiz kişi var. Ya yerde yattığını biliyorum kankam da. Ben de oyalanmayı sevmiyorum. Ya vurursam vurursun, ölürsem ölürüm. Ölmüşsem ölmüşümdür, ölmemişsem ölmemişimdir. Alana gideceğim tekrardan. Uf, çok güzel alan ya. Gerçekten on beş kişinin kalması muhteşem güzel ama benim on beş kill'den en azından bir e, ya tabii ki de gönül ister ki on tanesini de alayım, otuz kill yapayım ama yedi veya sekizde kalırım diye düşünüyorum. Yani yirmi yedi yirmi sekiz kill. Çünkü öldürüyorlar birbirlerini ve bana çatışma sesi gelmiyor. Koşacağım abi, bulmam lazım onları. Sağ alt. Bomboş arazide koşacağım. Gördüm bir tanesini, çok uzak.
İmkansızı deniyorum. Koşalım. Onun önünü kesmem lazım. Of, sol tepede de var. İyi iyi, arada kaldım. Solumda var, sağımda var. Mutlaka etrafımda var. Aynen, çok güzel oldu bu. Bunu sevdim ben. Kankam alan geliyor. Hadi koşun bana doğru ya. Tamam, öldürdün onu işte. Koşun bana doğru. Bak ben de alanın dışına kadar geldim neredeyse. Oğlum bunlar birbirine hala vuruyor. Orada iki takım var. Dur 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 dur. Hayır, öldürmeyin birbirlerinizi. Hayır ya. Ben vallahi bilmiyordum. Bilsem gelirdim önce kanka. Yapma ya. O da sürüne sürüne öldü. Bu da öldü. O da öldü. Şu da öldü derken biz çok geç kaldık buraya ya. Geç kalınmış bir savaşta. Şurada ağacın dibinde yatan biri var. Lan nerede o? Vallahi gördüm. Parladı ya. Nasıl? Lan elektrik gitti. Aha işte. Elektriklerim gitti. Bu nasıl bir şey? Melih. Elektrikler gitti arkadaşlar. <laughs> Bugün var ya, bu kaçıncı elektriğin gidişi ya? Geliyorum kardeşim oraya doğru ama elektriklerim yok. Elektriklerim olmasa şimdi şey diyorsunuz. Ya bu adam nasıl oynuyor ya? Nasıl ya? Elektrik gitti geldi kanka. Arkadaşlar dediğim gibi hani oy dondu. Hah, gelecek ekran, aynen geldi. Şimdi arkadaşlar ee, Allah'a şükür kaz ka lan yine gitti. Durun. Gelecek ha. Allah'a şükür kazancımız var arkadaşlar ve ben kazancımın birçoğunu ekipmanıma yatırdım. Bilgisayarıma, tabletime, cihazlarıma yatırdım. Yani internetimin e, ayrı şeyi var. Ne deniyordu, adını unuttum ya. Yani hepsinin ayrı güç kaynağı var arkadaşlar. O yüzden e, böyle ele- elektrik kesintilerinde yayınlarım kapanmıyor. En azından on beş yirmi dakika. Videolarım kapanmıyor on beş yirmi dakika. Bu benim için güzel. Mesela bu güzel maçın sonunu göremeyebilirdik. Bak bunun sayesinde görebileceğiz. Tabii ölmezsek. Şuraya bir dürbün atmıştı ama az çakacaktım. Dedim ki değildir ya falan.
Beleşe öldü lan adam. Hani böyle şeyler iyidir arkadaşlar. Ee, Allah'a şükür. Bak bu şekilde atlattık bunu da. Yani kalite önemli ya. <laughs> Kalite önemli arkadaşlar. Düşünsene burada mesela benim otuz dokuz kilim de olabilir. kırk iki rekoruna da gidiyor olabilirdim. Adam sandım lan onu. Ya her şey... Sen adammışsın sen. mister Sins bir. Sinsi. İçinde, bunun içinde. Lan buranın kapısı yok. Kanka vallahi ben kendi kendimi de öldürüyordum, seni de öldürüyordum ha, haberin olsun. Ula yok ki. Geberiyorduk kardeşim. Uçuyorduk kardeşim benim. Şurada arkadaşlar canımı fulllemek istiyorum. Gerçekten gidiyorduk ha bir an. Aha dedin sen de öldük falan yapmış olabilirsin ama ölmedik. Bizi elektrik kesintisi bile yarı yolda bıraktıramamışken. Ama yani inşallah yerde yatıyordur ya. Önümde yakın ayak sesi. Kayada galiba. İyi iyi. Ucuz yırttık. Gerçekten ucuz yırttık. Bir an öyle acaba dedim ama adam iyi. Ses kasıyor. Bombayı çektim hemen dedi. Küt pat çat. Üstüme doğru koşmaya başladı. Ucuz yırttık. Dur susturucu. Bununla bir ateş edelim ya. Beni izleyip destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi on kill alamadık. dokuzunu aldık. yirmi dokuz kill'de kaldık. Hepinizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Bu arada sekiz yüz bin abone çok az kaldı. Hala abone değilsen lütfen abone ol. Aboneysen de bildirimlerini aç. Çünkü videoyu attığım anda sana bildirim gelsin ve gelip videoyu izle. Beni çok mutlu edersin. Seviliyorsun. Görüşürüz. Bay bay.